Özel satış ve ihalelerde 25 bin liradan başlayan fiyatlarla tapu sahibi olma fırsatı başlandı.
Dar gelirli yatırımcıya müjdeli haber geldi. Arsa, tarla, arazi ve bağ bahçeler satışa sunuldu.
Dar gelirli vatandaşlara hitap eden Milli Emlak Genel Müdürlüğü yeni ilanlarını açtı. Tahmin edilen ihale bedelleri 25 bin liraya tarla ve 65 bin liraya arsa satışı yapılacağını duyurdu.
Milli Emlak Türkiye'nin birçok farklı şehrinde zaman zaman hazineye ait taşınmazları satışa çıkartıyor. Satışa sunulan arsa ve tarlalar ihale usulüyle alıcılarını buluyor. İhale bedeli 25 bin liradan tarla ve 65 bin liradan arsa satışı yapılacağı açıklandı.
Milli Emlak Türkiye genelinde ve Anadolu'da dar gelirli vatandaşların alım gücünü, yani imkan sağlamak açısından yeni maliye ve hazineye ait olan arazileri satışa açtı. Yani konut sektöründe ve arsa tarla alamayan vatandaşlarımız küçük yatırımlı, yani ekonomik gücü düşük olan vatandaşlarımıza imkan doğdu. 25 bin lira.